Ya. Ya.
Dur ben gideceğim.
Ben fakir. Gene geri hayata döndüm. Ben fakir. Şimdi gideyim. Ben fakir. Aşkım benden dükkana gitmesini istemişti. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Fakiri kaçıracağız. Hazırız. Hazırız. Pardon. Pardon. Hazırız. Gelin o zaman fakiri öldürelim. Fakiri öldürelim. İşte aldım. Hadi gidelim. İşte orada gidiyor. Gel buraya fakir. Al sana. Oh. Aa, aa, Bayıldım. Bu komiserlikte ne zormuş arkadaş. Bir gitsem o evde otursam daha iyi ya. Neyse ama ailemle para kazanmam lazım. Bu komiserlik ne zormuş. İşte uğraşıp duruyoruz. Oo. Gideyim ya. Biraz komiserlere bakayım. Askerler burada nöbet tutun, tamam mı? Tamamdır komiserim. Komiserim ben sizi kıracağım. Tam kuru kuru. Neyse ya. Gideyim diğer askerlere bakayım. İyi misiniz? İyiyiz komiserim. Neyse. Ya ben fakiri görmüyorum. Görmüyorum. Dışarıdan baksam mı acaba? Dur bakayım. Kameraya. Hı? O fakir değil mi? Birisi ona saldırmış. Birisi ona saldırmış. Hı! Fakir, fakir, fakir. Fakire hemen yanına gitmem lazım. Hemen. Fakir. Koş, koş, koş. Koş.
Fakir iyi misin dostum? Hem komiser, aileme iyi bak. Ölme fakir. Hayır. Gözlerini kapattı. Şimdi ben ailesine ne diyeceğim? Neyse. Normalde demek lazım. <laughs> Tık tık tık. Geldiğim her yerde fakir gelmiş. Ne oldu Kerem komiser? Fakir ne desem? Söyle söyle. Fakir maalesef birisi onu öldürmüş. Ne? Hayır. Bu olamaz. Şaka yapıyorsun değil mi? Hayır, şaka değil. Komiser, onun intikamını al. Onun intikamını al hadi. İntikamını almazsan polis değildin. Alacağım. Görüşürüz. Görüşürüz Kerem komiser. Tek başıma gideceğim. Normalde ben bir polisim. Neredeler? Neredeler? Heh, oradalar. Gelin buraya. Koşun beyler. Geliyor, koş. Gel buraya. Gel buraya, seni öldüreceğim. Gel. Al sana. O zaman Kerem komiser al sana. Aa, aa, aa. Al sana. Al sana. Aa, aa, kafam. Aa, gel buraya. Aa, aa. İşte böyle intikamını alırım. Fakirin intikamını aldım. Ben Kerem komiser. Kimse karşımda duramaz. Kerem komiser. Kerem komiser intikamını almış. Ama hala üzüldüm. Kapanıyor. Abone olun, like atın.